Her yüz kişiden beşi bipolar bozukluğa sahip. Bipolar iki uçlu demek. Hastalar hayatlarını aşırı mutsuzluk ve aşırı mutluluk şeklinde iki uçta geçirir. Atak dönemlerinde ruh halleri sağlıklı bir yaşam sürdürecek dengeyi bulamaz. Ben Doktor Aslı Kazgan, psikiyatristim ve bu alanda videolar hazırlıyorum. Bipolarların pek çok tipi var. Ancak en yaygın olanı tip bir ve tip iki. Tip bir bipolar, mani ve depresyon ataklarıyla giden bir hastalıktır. Tip iki bipolar ise hipomani ve depresyon ataklarıyla seyreder. Depresyon tek başına da görülebilir. Sadece depresyon geçirmiş olmanız sizi bipolar yapmaz. Bipolar demek için mutlaka mani veya hipomani atağından en az birisini yaşamış olmanız lazım. Mani aşırı coşkulu, özgüvenli veya aşırı asabi hissettiğiniz bir dönem. Hissedilen anormal mutluluk veya abartılı bir öfke. İnsanlar bunu fark ederler ve anormal göründüğünüzü söylerler. Ruh halinizdeki değişkenlik bariz bir şekilde uçtadır ve inanılmaz bir enerjiyle dolup taştığınızı hissedersiniz. Anormal mutluluk size göre çok göreceli bir kavram olarak görünebilir. Ancak şunu düşünün. Kişi o kadar mutlu ki veya o kadar öfkeli ki kendisine ve etrafa zarar verebilecek davranışlarda bulunur. Kendisine o kadar güvenir ki dünyayı kurtaracağını düşünebilir. Veya o kadar yüce, ulvi hissediyor ki tüm insanlığın kaderini değiştirecek ilahi bir gücü olduğuna inanır. Veya bir gecede Cumhurbaşkanı olmak istediğine karar verebilir. Kişi bu eylemlere zaman ve emek harcar. Bitmek bilmeyen bir canlılık ve enerji halindedir. Bunlara ek olarak bazı belirtiler eşlik edebilir. Mesela her zamankinden daha konuşkan, hiç susmak bilmiyor, ani fikir değişiklikleri var, bir söylediği diğer söylediğiyle tutarlı değil. Zihninde düşünceleri o kadar dağınık ve hızlı ki düşüncelerine yetişemiyor. Uyku ihtiyacı hissetmiyor. Sürekli hareket halinde ve huzursuz. Geliriyle orantısız para harcamaya başladı veya anlamsız iş yatırımları yapıyor. Riskli davranışlarda bulunuyor. Uyuşturucu ve alkole başladı. Cinsel isteği çok arttı. Yanlış ilişkiler kuruyor. Hatta intihar girişiminde bulundu. Ek olarak psikotik belirtiler de görülebilir. Yani halüsinasyonlar ve sanrılar. Bir psikiyatrist maniyi rahatlıkla tanır. Ancak manideki kişi kendisinde bir sorun olduğunu düşünmez. Mani demek için bunların çoğunluğunun en az bir hafta boyunca devam etmesi gerek. Hipomani demek için ise en az dört gün devam etmeli. Manideki hastaların neredeyse tamamının psikiyatri servisinde yatışının olması gerekir. Hipomani ise kişiyi hastaneye yatırmanız gerekmeyebilir ve mani kadar şiddetli değildir. Ayrıca hipomanide halüsinasyonlar ve sanrılar görülmez. Eğer bipolar tip bir iseniz tip iki olamazsınız. Ancak bipolar tip iki iseniz ileriki bir dönemde tip bir olabilirsiniz.
Arada bir kendinizi coşkulu hissetmeniz sizi bipolar yapmaz. Yalnızca depresyon geçirmeniz sizi yine bipolar yapmaz. Her zaman konuşkan bir insansınızdır veya her zaman uykuya dalmakta bir sorun yaşıyorsanız yine bipolar değilsiniz. Örneğin dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan kişiler veya mizaç olarak dışa dönük insanlar zaten konuşkanlar. Bipolar dememiz için bazı şartların belli bir süre boyunca bir arada olması gerekir. Bu belirtiler kişinin hayatını bozacak düzeydedir ve atak dönemleri haricinde kişi her zamanki gibidir. Bipolar bozukluk ilaç kullanımının zorunlu olduğu bir hastalıktır. Hiçbir konuşma terapisi mani ve hipomaniyi ortadan kaldıramaz. Eğer hasta tedavi edilmezse bu ataklar sıklaşır ve geçmesi çok daha uzun sürer. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.